Unicorn'um lütfen beni şuraya götür. Burada rahat edemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adopt Me'de her şey prenses yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar olmuş bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman video çekelim. Evet arkadaşlar, bu arada size kötü bir haberim var. Dün her şey mavi videosu çekmiştim sizlerle. Fakat video hata verdiğinden dolayı onu yayınlayamayacağım. Onun yerine her şey prenses çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi unicorn'uma bindim ve başlıyorum. Ayrıca unicorn'umun da prensese benzemesi için ne yapabilirim? Unicorn'a tabii ki kıyafet giydireceğim. O yüzden daha tatlı dursun diye ona kıyafet giydireceğim. Hatta ben direkt şöyle yapayım. Evet sen çok şeker olacaksın. Ya uykusu var ama benim tatlışımın. Neyse arkadaşlar, olabilir. Neyse, benim unicorn'um sade de güzel. Unicorncuk hadi kalk gel artık şekercim. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? İlk öncelikle şuraya gidiyoruz. Yani sıcak havuza. Hii, sana ne oldu böyle? Hastaneye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok kirli çünkü. Evet. Eğer hastaneye gitmezsek kirli kalmaya devam edecek. O yüzden hastaneye gideceğim ben birazdan. Oo, çok güzel ya arkadaşlar. Bir gün boyunca her şey prenses. Evet. Unicorn'um lütfen beni şuraya götür. Burada rahat edemedim. Tabii ki de. Hemen götüreyim sizi. Evet. Burada rahat mısınız? Evet ama suyun içine girmek istiyorum. O zaman böyle yapayım mı? Ay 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 boğuldum ama neyse. Özgü istiyorsun ya. Gözlerinden uyku akıyor unicorn'umun ya. Abla adımı oku demiş Elif Pro. Evet okuyorum adını. Elif Pro 21773 arkadaşımız burada. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi evet o zaman ne yapalım? Prenses olduğumuza göre neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Tabii ki de neye ihtiyacımız var? Böyle istediğim her şeyi yapabilirim, öyle değil mi? Özgürüm sonuçta. Evet. La la la. Prenses olacağı her şeyi yapabiliyorsunuz. <gasps> Tabii ki şatoma gitmeliyim. Ne düşünüyorsunuz? Ama ben böyle gitmek istemiyorum. Ben uçarak gitmek istiyorum. Tabii Özgü Hanım, hemen götüreyim. Evet, şatoma götürün beni. La la la. Evet, şu anda şatoma gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Burası neresi? Ne oluyor buraya gelince? Hiçbir şey olmuyor. Tamam o zaman. Hemen girdik ve Evet. İşte benim şatom arkadaşlar. Şatom bile var benim. Evet. Şöyle yavaşça bir prenses gibi zarif bir şekilde iniyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi genelde evet, burası benim kütüphanem gördüğünüz gibi. Şimdi bakar mısınız? Çok güzel bir kraliyet yeri. Evet, bu arada nasıl olmuşum? Elsa'ya benzemeye <laughs> çalıştım. Ama Elsa değilim. Yani başka bir şey. Evet arkadaşlar, Adopt Me'de ne videosu gelsin, Adopt Me konu seçin siz, ben de onları çekeyim. Aa, 20 lira kazandık. Bu arada yeni bir güne başladık. Evet, yeni bir güne başladığımız için unicorn'um da acıktı tabii ki, normal. Ya bakalım ya ne oldu? Aa, gözlerine kalpler yayıldı. Gel bakalım. Ay seni çok seviyorum ben unicorncuk. Gel bakalım. Aa. Bakalım kimin adını okuyacağım başka? Ekin Çift. Ekin, bir saniye. Ay şu an trade attım yanlışlıkla, affedersin. Pro Elif ve evet kimdi? Okuyamıyorum ki. Ekin Çiftçi 1. Evet, arkadaşımız da burada. Aa, kucağında uyuyakaldı. Kıyamam. Şimdi onu hemen birinin evine götüreceğim arkadaşlar. Aa, okula gitmek istiyor, anladım. O zaman okula gidelim değil mi? Ben yüzerek gitmeyi seviyorum. Ne kadar prenses olsam da yüzmeyi çok seviyorum. Evet, la la la. Gayet zarif bir prensesim şu an. <laughs> Evet. Okula gidiyoruz. La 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 la. Gördüğünüz gibi bu şey şu an bana özel. <laughs> Öyle düşünelim. Evet, sen unicorncuk hemen yat bakalım. Seni hemen yatıralım. Pembe yatağına tabii. Hemen şimdi alalım. Bir tek duşu dışarıda aldıramıyorum. Onun dışındaki her şeyi dışarıda yapabiliyorum. Ay çok güzel. Acaba ne çıkacak? Evet, ne çıkacağını gözlerimin önünde izliyorum. Evet, şimdi. Alalım unicornumuzu. Aldık. Tamam. Abi de susamıştı. Su da içirelim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, beni pet için kullanan arkadaşlara pet vermiyorum. Yani öyle benim gerçekten iyi bir, yani aileden olan, Özgüç TV ailesinden olan ve sürekli pet istemeyen kişilere zaten ara sıra petler veriyorum ben. Çünkü öyle ısrar etmenize gerek yok yani. Hem ben sizin olduğunuzu bile bilmiyorum. Dışarıdan biri de olabilir. Nereden bileceğim ben, değil mi? O yüzden yani pet istemezseniz zaten veriyorum ben. Kötü anlamda demiyorum, yanlış anlamayın.
Evet, mesela Mira arkadaşımıza. Aa, <laughs> ailesi yapmamışız, onu anladım. Şimdi evet, şimdi ne yapabiliriz? Sarayımız var. Başka sarayımız dışında ne var? Bir düşünelim. Evet, şimdi hemen kampa gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Unicorn ister misin? Al. Hadi kucağına al. Aa, uyuyor. Evet, şimdi. Hemen o zaman gidiyoruz hastaneye. Unicorn'um hasta oldu. Evet. Hadi gel. Ya kıyamam ya. Hasta olmuş. Aman da çok şeker. Çok şeker olmuş ya. Haksız mıyım? Çok tatlı. Evet, şimdi gidelim o zaman hemen. Oo, geldik. Ay, çok hasta. Kıyamam. Şuna bakar mısınız? Ya yazık ya. Arkadaşlar şu unicorn'umun haline bakın. Ama çok üzülüyorum ya. Ay geçemedim. Olamaz, geçemedim. Geçemiyorum. Unicorn'um, geçemiyorum unicorncuk. Evet, şu an geçemiyorum hala. Yok, olmuyor. O zaman hemen parka gidelim. Ne dersiniz? Zaten parkta güzel bir yer gerçekten. Wow, golden unicorn'u vardı birinin. Evet. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gelin, sizi de bekliyorum. Neredesiniz arkadaşlar? Hadi gelin. Oh. Heh, tamam. Teleportlanıyorlar. Heh, tamam. Dur sana aile isteği atayım hemen. Sana da atayım. Sana da atalım. Elif Pro da geldi. Elif benim sıkı takipçim, ona teşekkür ediyorum. Yani ailemizden biri. Özgüş abla video mu? Evet, video. Video. <laughs> Evet, video çekiyorum şu anda. Hemen gidiyoruz o zaman. Bakın Golden Unicorn'u var şu an. Acaba buna ne veriyorlar? Çok merak ediyorum. Ama bence unicorn'un yerine, hatta Uğur böceğinin yerini kimse tutamaz. Uğur böceği gerçekten, yani kimse derken hiçbir hayvan tutamaz. Evet, şimdi. Evet. Mesela arkadaşlar, evet Mira. Evet, Mira'nın gördüğünüz gibi etiketi var. Abla video mu? Video yazmıştım. Evet. Mesela bu arkadaşınıza trade attım veya evet. Evet, mesela ona içinden geldi. Bir hayvan hediye etmek istiyorum. Hangi hayvanı hediye edelim sizce? Bence bunu verebiliriz. Bu hesabımda bir hayvan olmadığı için. Arkadaşlar hediye mi olsun ya?
Right olan verebilir mi diyor. Evet, neyse önemli değil. Şimdi hemen bu arada benden sürekli right pet isteyenlere pet vermiyorum, bilginize. Neyse, evet, normal istemeyenlere tabii ki veriyorum. Aa, İstemeyenlere veriyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İsteyenlere, sürekli isteyenlere gelip vermiyorum. Olamaz. Heh, bu bizim arkadaş ailemizden değil herhalde. Hemen aile isteği atalım. Evet arkadaşlar. Oo, bayağı uçtuk şu an. Keşke bunda da selfie özelliği olsa, değil mi? Woo! Evet arkadaşlar, son olarak evet kaydıraktan kayıp videoyu bitiriyorum. Çok prenses gibi olmadı aslında. Çünkü prenses gibi ne yapabilirim zaten bu dünyada ama. Evet, şimdi hemen bir saniye çıkamıyorum ya. Kontrol edemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki Adopt Me fikrini siz belirleyin. Evet, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.